Neredeler?
Burada.
Alalım onları. Gel, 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 gel. Hay maşallah, hay maşallah. Dana, dana. Dana. Gel, Ayla horozun yanına bir getir bakayım onu.
Gel gel.
Starımız da çıksın şöyle. Alsana onları beri. Harıya doğru alsana. Gel, gel, gel.
Oraya.
Gel, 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 gel. Gel. Adı neydi la onun?
Ba baron dedim ama bakayım.
Baron.
Baron oldu mu?
Baron gel. Gel. Oldu oldu. Güzel oldu.
Baron.
Hey yavrum benim be. Tam baron olmuş ama.
Anlamı da kral kral mı?
Tam baron olmuş ama. Yunus. Harika. Arkadaşlar bugünkü konumuz aha bu baron. Baron ne haber oğlum? He ne haber? <laughs>
Sırır.
Isırıyor da. Duramıyor zaten. Sen bir oynat bakayım anı.
Gel gel. Gel lan.
Al bakayım onu kucağına abi. Ağırlaşmış mı?
Tabii. Tabii.
Horoza dikkat et.
Tabii.
Horoza dikkat et. Hemen geldi. Öyle değil, öyle değil. Öyle değil. Daha sakin, sakin kızdır. Severek kızdır.
Sakin kızmaz bu.
YouTube yanlış anlamasın. Bir kızdırsana onu. Gel. Gel oğlum.
Kızdırma öyle kızmıyor.
Gel.
Gel lan. Gel lan.
Gel aile içeriye.
Oğlum harbiden ağırlaştı yalnız.
İçerisi serin. Evet. Evet arkadaşlar. Baron bize nereden geldi? Yunus, Baron'u bize anlat.
Baronu anlatayım neyini
Ne zaman geldi? Kaç aylıkken geldi? Ne kadardır sende?
Ha, bir...
Ne yediriyorsun? Ne içiriyorsun? Nasıl bakıyorsun?
Hayır, hayır.
Gece korumalığı başladı mı? Başladı.
Başladı.
Eline de taktı galiba diş.
Aha, nice.
Evet.
Çok taktı.
Başla bakalım.
Baron, e,
Bugünkü konumuz sen ve Baron.
Baron bir e, yaklaşık işte otuz beş günlükken geldi.
Hı.
E, işte geldiğinde zaten hemen sütü kestim. Hani süt ishal yapıyor. Mesela inek sütü. Mesela diyorlar ki hani köpeğin ha, köpeğin anne hani anne sütüne keçi sütü diyorlar ama yani keçi sütü tavsiye etmiyorum mesela.
Heh. E. Hı.
Hep ishal yapıyor. Ben şimdi buna şey e, göğüs veriyorum.
Göğüs veriyorsun.
Tavuk göğsü.
Her gün.
Ya her gün değil, ara sıra öyle, sonra yavru köpek maması veriyorum.
Hı. E zaten kardeşim ben bunu gördüğümde bir damla bir şeydi. Şimdi bayağı büyümüş yani. Yaklaşık abartısı söylüyorum üç kat.
Tamam.
Evet.
Aa, bana büyüdü gelmiyor. Kilosu tamam da büyüdü gelmiyor bana.
Yo yo kardeşim. Sen şimdi her gün gördüğün için sana küçük geliyordur ama ben her gün görmüyorum ya. O yüzden dolayı anlıyorum. Bayağı büyümüş yani.
Büyüdü ya.
E yemek işi böyle.
Ha, yemek işi böyle.
Her gün her gün ne veriyordun? Tavuk göğsü.
Her gün tavuk göğsü.
Ay maşallah ya.
Yumuşak ya bir de tavuk göğsü.
E zaten böyle verirsen öyle olur da. Annesinin babasının fotoğrafı olsaydı onları da koyardık buraya.
Ha, onları bakalım.
Belki ekleriz belki.
Belki.
Arkadaşlar bunun anasını babasını e, Şile'de belki gidip çekimini yaparız. Bayağı büyük kangallar. İnşallah bu da bakımı güzel olduğu için. E zaten ırkı da büyük. İnşallah babaya çekerse boylu poslu bir kangal olacak. Bir de arkadaşlar gece koruma özelliği şimdiden başlamış diyebilirim. Ben gece e, sokaktan geçerken hemen bizim e, yanımızda duruyor çünkü bu da. Sesimi duyar duymaz kuşların oraya girerken kapının gıcırtısını duyuyor ya.
Hayır.
Hemen başlıyor havlamaya Yunus. Dün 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 ona şahit oldum, biraz geç geldim ya. Baktım hemen havlamaya falan başladı. Demek ki bu büyüdüğü zaman tamamdır yani.
İnşallah.
Daha kimse koymaz içeriye.
Ümidimiz öyle.
Aynen. Ne dedik şimdi? Bakımı tavuk göğsü, e, yavru köpek maması.
Evet. Evet. Yavru köpek maması. Ee,
Adı da Baron.
ha, adı Baron.
Adı Baron. Yavru köpek mamasına devam.
Şu an ha, e, bir yok yok süt vermiyorum.
Tavuk göğsüne devam. Süt vermiyorum mu dedin? Sözünü kesiyorum ama.
E, ishal yapıyor çünkü süt.
Süt yok mu artık?
Aha.
E, ekmekli süt falan.
Bir bir aylıktan sonra süt verilmiyor.
Bir aylıktan sonra sütü kesiyoruz.
Aha, anne sütü içerse içiyor.
Neye devam ediyorsun şimdi?
Şimdi tavuk göğsü, yani vitamin var ya tavuk göğsünde.
Hmm, sporcular da tavuk göğsü tüketiyor.
Aha. O, o yüzden tavuk göğsü veriyorum. Bir de arada köpek maması.
Hı.
Yavru köpek maması tabii, yani büyüğü yutamaz diye.
Ay maşallah barakallah. Bu arada arkadaşlar nasip kısmet olursa şimdi bir kangal daha var. Kaç haftaya doğurur?
iki, iki, bir, iki, üç haftaya işte.
İşte iki üç hafta sonra ee, onu biz bir aylıkken mi bir buçuk aylıkken mi? Ne zaman? iki aylıkken mi?
iki aylık.
Normalde ne zaman verirler?
Normalde işte bir aylıktan sonra.
Bir aylıktan sonra. Nasip kısmet olursa bir aylıktan sonra alacağız bir tane kangal da biz. Abi ne haber? Saatler olsun. Yakışmış, sağ ol abi. Doğrudur abi. Şekiliz ya. <laughs> YouTube'a video çekiyorum. İster gel, istersen sonra görüşelim. Aynen. Tamam abim, sağ ol. Al bakayım şunu bir kucağına. Şöyle bir görelim ya boyunu posunu. Ağırlaştı zaten değil mi? Şöyle bir kucağına. Üstün temiz mi yeni mi? Temiz mi eski mi?
Temiz.
Öyle mi? O zaman üstüne üstüne hiç üstüne hiç şey yapma.
Bir de şey var ya, sıkı, sıkıntımız var ya, o yüzden alamıyorum.
He doğru. Sen bir ameliyat geçirdin, geçmiş olsun. Aa, ne diyelim başka köpek hakkında?
Ee, başka <laughs> bir şey yok.
Vallahi çok harika bir şey ya. Hakikaten çok harika bir şey. Nasip kısmet olursa ben de bir tane alacağım erkek. <laughs> Asya hala yine ne diyor?
Sır, sır.
Oynat bakayım bir onu. Ya hırlaydı bu normalde.
Hırlıyordu da.
Diş takmasın ama sana. Bak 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 bak. Durma yerine ha. <laughs> Ha gayret. Vi- videodan mı çekiniyorsun?
Yani YouTube YouTube.
Öyle yapacağın aile tut bir iki salla arasından da çok abartmadan ama.
İşte öyle öyle ama başka.
Seni takip ediyor değil mi? Nereye gidersen git.
Ha, ediyor ya. Sır. He, ya.
Gidelim Star'ın oraya doğru. Çağır.
Gel gel.
Gel, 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 gel.
Gel.
Sen çağır, ben de çağırayım. Gel, gel, gel. Baron gel, Baron gel, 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 gel.
Gel oğlum gel gel.
Baron gel.
Ortada kal.
Oğlum gel.
Gel gel.
Baron gel. Ah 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 ah.
Gel gel.
Gel, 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 gel.
Gel.
Ulan Star bana, Baron da sana gelecekmiş işte. Baron Bey. At oğlum o virüslü. At onu. El vurma ona. El vurma dedim Allah'tan ya.
İpini tuttum.
Git at ardına şey ima et onu. Terbiyesiz, edepsiz, ahlaksızlar ya. Maskeni öyle katlayıp katlayıp da buraya niye atıyorsun? Öküz oluyor öküz ya. Denk gelmiyor ki görelim ha hayvan ol hayvanlarına. Maskesini kıvırmış kıvırmış atmış ha buraya. Öküz ya.
Gel gel nereye gel.
Gel gel Baron gel. Evet.
Şimdi serinlemeye gitti o.
Nasıl?
Serinlemeye gitti. Kumu eşi eşi yatıyor içi.
Hmm. Yatma huyu da şeymiş de kumu eşeliyor eşeliyor ondan sonra yatıyor.
Yunus.
Efendim.
Ne diyorsunuz?
Gidiyor.
Şuraya gitmedim ama siz ya belki. Git şurada yat.
Maşallah.
Ya babamın işi vardı ama.
Ya baba ne?
Bu arada arkadaşlar maşallah barekallah armut verdi de verdi. Yamuldu bile yani. Dalları doldu. Maşallah. Vişneleri topladık. Bu sene çok vişne vermedi. Olanı topladık. Birkaç yemelik. Buna da şükür. Ayvamız da var burada. Bu sene ayva, armut, cennet hurması, incir inşallah yiyeceğiz, doyacağız.
Cennet olmasa.
Evet, kuşları açalım. Bir maviyi uçuralım. Ee, videomuzu sonlandıralım burada. Arkadaşlar kanala destek olmak için e, abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayalım.